Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. <laughs> Bugün de yeni bir günden herkese saygılar, sevgiler.
Bu da kelime.
Ömer'in kafa Ömer'in kafayı görüyorsunuz arkadaşlar.
Kel Ömer, kel.
Akşam Ali'nin saçlarını keserken, düzeltirken, yaparken bununkini de iyi çıksın diye kestim, üstünü sıfıra vurdum. Bir de daha gazlayacağım. Çünkü Ömer'in saçları çok seyrek. Benim de gözlüğü görüyorsunuz. Dün gözlüğüm geldi. on numara olmuş. Bilmiyorum, ben beğendim.
Baba bana gözü
Sen sevdin mi güzel gözlüğümü?
Şeydi.
Güzel değil mi bu? Artık bunu takacağım. Gündüzler, akşam da öbürünü takacağım. Ömer Baba da artık böyle karşınıza çıkacak. Ömer bay bay yap oğlum. <laughs> Ano, Sarı Ömer. <laughs> İyi oldun lan Ömer. Küçücük oldun lan.
Hada, C,
Hatta kesti diyor arkadaşlar. Kim kesti saçını?
C,
Kim kesti saçını? İyi.
Hada,
Ata. <laughs> İyi mi saçın, iyi mi?
C,
Sevdin mi, iyi mi?
Hada, D, D,
Hı? İyi mi saçın, iyi mi?
Hada, C, C, Hada,
<laughs> Yüksel, daha Yüksel bundan uğraştı saçını. Lan diyor, hata iyi diyor, iyi kesti diyor. İyi kestin mi, iyi kestin mi?
M, C, C.
Hı, iyi. Yüksel de burada arkadaşlar, gel Yüksel. Babacan da orada telefon burada var.
Telefoncu.
<laughs> Sen de telefoncusun ya. Bugün arkadaşlar Rükatların bahçesini süreceğim.
Almış hepsi.
Oraya doğru gideceğim.
Böyle.
Kahvaltı yapacağız. Cansu kahvaltı hazırlıyor. Annem de kursa gitti, yapmam yazık abiye. Dövüşmeyin. Annem de kursa doğru gitmiş arkadaşlar. Kahvaltıyı yapınca Rükatların oraya doğru gideceğim. Onların bahçesini süreceğim inşallah. O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Hada, D, D, C, C, Lodo,
He. Motor, kepçe.
Hada, D, D.
Hı. Evet arkadaşlar, ablamın evine doğru geldik. Ömer babayı da getirdim şöyle. Ömer baba. <laughs> Gel. Babacan da geldi. O da otları aladırıyor, içinde çıkan otları. Birkaç kere gittik geldik arkadaşlar. Anahtarı farklı getirmiştik. Yanlış anahtar getirmiştik.
Bunları,
Geri annemi kurstan aldım geldim. Geri eve gittim dirkene.
bunları almaz ama motoru sarar şunları.
Allah Allah.
Tabii.
Nasıl evimi almadan hep şey diyormuş.
Şu babalar alın, baksana şu yanına. Aldığım yeri göster.
He, bu tarafları almış arkadaşlar, görüyorsunuz. Sadece küçükler kalmış. Şu büyük, büyükleri alıyor babam. Şimdi makineye çıkaracağız arkadaşlar. Burayı süreceğiz inşallah.
Şöyle ilk defa çalışacak bunları.
Ha?
Yine ilk defa çarpacağım.
Ya, makineyi ben ilk defa kullanacağım ama kendime güvencem olduğu için, yapabileceğim kabiliyete inandığım için yapacağım yani inşallah. Sizler de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, makineyi çıkarttım şöyle. Şimdi şeylerini takacağım. Bıçaklarını takacağım. Ardından nasıl olsa sürüme başlayacak inşallah. Burayı süreceğiz. Otlar gidecek. Şimdiki hali bu. Az sonraki halini göreceksiniz inşallah. Evet arkadaşlar, bayağıdır durduğundan biraz şöyle zor çalıştı. Tekerini falan kaldırdım. Mazotuna baktım. Mazot falan iyi arkadaşlar. Şimdi iyi bak. Çalışması. Biraz çalışsın. Ha? Babacan da oradan bir şey diyor ama anlamıyorum. Ne oldu, benzin kokusu mu geldi?
Sen bize geldi.
Şey diyor da atıyor da içinde. Neymiş Ömer bu? İyi mi?
Bakalım da miydi mi kötüydü.
Şimdi bakacak, başlayacağız bakayım. Evet, çalıştırma işlemi oldu arkadaşlar. Yavaş yavaş çözdük. Şöyle gördüğünüz gibi sürmeye başladık. Yeni daha bir dolandık mı ardına babacan durduruyor. O otları bir alın diyor. Ot bayağı çünkü çok kalkmış. Buraları aldı, bayağı şey yaptı bak şöyle. Ama şu taraflarda çok ot var. Annem de duramadı. Annem de başlayacak bak. Bak. Şu, bu işi çözdüm arkadaşlar. Az sonra burayı yaptıkça iyice ilerletirim. Gazı keselim. Boşa benzin harcamasın. Annem de oradan başladı. Bize iş mi dayanır? Eyo. Evet arkadaşlar, Cansu da geldi.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kamerayı Cansu'ya bırakıyorum. Ben de gördüğünüz gibi girdi öyle geldim.
Sözü babanıza bırakayım de.
Sözü babanıza bırakıyorum oğlum.
<laughs> Babanız da ben değil mi?
Sistemi çözdüm arkadaşlar. Sistem işi tamam.
Ay. Ayaklarını uzak tut.
Arkadaşlar bu otu kıydırabiliyor. Yavaş yavaş sürüyorum şöyle.
Yavaş yavaş ot kıyılsın diye yapıyormuş.
Hızlı gidersen bir anlamı olmaz bundan. Şöyle gördüğünüz gibi. Eze eze.
E herkes mi böyle yapıyor?
Otları kıyıyor. Baksana böyle. İkincisi biraz daha hızlı sürdü. İlk şu an vites birde.
O zaman böyle Hasan çok uzun sürmez mi?
Ha?
Uzun sürmez mi böyle?
Anlamadım.
Böyle çok uzun sürmez mi? Çok yavaş gidiyor ya. Yani herkes mi böyle yapıyor diye.
Yavaş da. He he eninde diyor ya eze eze sürersin basa basa.
Ha.
Yoksa ben hızlı giderim. Aslan vites kaldırsam burayı ben kendim basıyorum.
Ha doğru.
Gitmesin diye.
Hey canım iyi olsun yapmışken.
Gitti mi o zaman gider.
Ömer buraya gel annem.
Böyle dört yapalım. Biri ben biri sen biri de o.
Hasan zaten böyle işleri sever ya, Allah'tan arıyordu. <laughs> Alet edevat işlerini. Ama çok aşırı otlanmış ya. Felaket olmuş. Ağır mı Hasan?
Ha?
Ağır mı?
O abi kalsam gider kendi de ben
Ha. Şöyle gittiği yerler cızıp gidiyor ortasını.
Baksana ya abi.
Ama köpük köpük oluyor. Bak hele nasıl yumuşatıyor. Ömer'im düşme annem. Ömer'e de şapka giydirdik arkadaşlar kafası üşümesin diye. <laughs> Sen bizimcik canını yerim ben ya. Anne anne anne. Düşme. Sen ellerini yerim ben. Uzun benim. Hasan cızı üstüne gitseydin ezmezdin bir daha.
Ha?
Şuraya şöyle gitseydin bir daha bir daha ezmezdin.
Yo oradan devam edeceğim. Ben sonra o yandan geldim. Hani şuraya çektim.
Hadi bakalım.
Daha bir daha söyleyeyim bak. Birinciden bir daha ikiyle hızlı süreceğim.
He, bundan otunu ezdiriyor sonra tekrardan yapacak.
Böyle süreceğim.
Gel Ömer'im. Şurada otlar var arkadaşlar. Ben de onları atayım otlarını. Rüküş rüküş video izliyorsan selam olsun sana. Temizliyor bahçeni bak. Şunları annem böyle biriktirmiş arkadaşlar. Bunları da ben toplayıp atacağım şimdi. Korktun mu sen kuzum?
D D
Torttun. Aman hemen tortan sen nazik bebeğim.
D D
Şöyle alalım.
D D D.
Anne nereye attım otları? Anne. Annem orada sohbet diyor. Biriyle duymuyor beni. Ha şuraya atıyor. Şu an dostlar Hasan o taraftan. Biz de bu taraftan derleyip topluyoruz. Şöyle. Annem yoluyor. Ben de şu desteleri atıyorum. Ortadan pasağa gitsin diye.
<coughs> Bu tarafa mı attım öyle?
He, bunu atan bir sonra kendine atsın diyelim.
Kuruyunca toplayın buradan. Sayın arkadaşlar.
Selamünaleyküm seyircilerim.
<laughs>
Otluğa girdik. O yanını bitirdim geldim. Hele Cansım da attı. Şura kaldı. Oraya da aldık mı? İşte Ömer'in yanında var. Bitirdik maşallah.
Şu oralar ne var da oralar hiç çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Aa.
Buraya aldık mı tamam.
O taraflar denedim geldim arkadaşlar da çıkmıyor hiçbir şekilde. Şey değil herhalde.
Dokuz oluyorum sandım böyle girişte demek ki yavaş oldu.
Ot yumuşak yumuşak taban.
He.
Bak hele nasıl çıkıyor ya. Kabalarını Ömer. Annem gölgede otursaydın aslanım. Arkaya doğru atın da susamlara gelmesin.
He, tamam. Tamam.
Şu tekerler de bu şeyin tekeri mi?
He, motorun tekeri.
Ha.
Çığır çığır onu.
O gidemiyor, korkuyor makineden. Şöyle alalım. Buranın anahtarını bulamadık arkadaşlar. Annem yatağın altına koymuş. Ondan sonra kurstan annemi aldık. Kurstaydı. <coughs>
Yordu beni otlar.
Kimisi çıkıyor, kimisi şeyle.
Babanı diye diye, babanın işi çıktı.
Kabalarını mı alıyordu o da?
Ee, babalar alıyor.
Bunlar çıkmıyor, sarı çiçekler var ya. Şunlar ama yumuşak, bakın kökleri hemen geliyor arkadaşlar.
Babam, babam.
Şöyle.
Hasan, Hasan.
Şöyle de atım.
<laughs> Dur diyor bak hele.
Niye ki?
Ben dedim ya telefonu verdi.
Ömer bu tarafa gel annem, sen gölgeye bir gel de yanma.
Sandalye koydum oturan diye de. Oturamadık. İnşallah anca oturacağız.
Ben de içecek ne getireceğim. Geri de elime yük olur diye vazgeçtim. Şöyle. Şunlar neyim nasıl severdi çocukken. Şunları. Bunlar koca koca şey oluyor arkadaşlar, büyüyor da. Ot da çiçek açıyor yani.
Boğazıma şey gitti gene.
Tozuyor mu?
<clears throat> Ne bileyim ben?
Toz mu orasında da?
<clears throat> Ne gitti ki?
Savuruyor o tarafa.
Yarın gidip yere satacağım onu.
He, kendileri paklesin. Ömer müteahhit gibi nasıl ellerini birleştirmişsin oğlum. Baban sürüyor he. Hasan'a diyorum aşırı yavaş gidiyorsun diyorum. Herkesin böyle yapıyor diyorum.
Bilmiyorum ki.
Pek aşırı yavaş. Bunu gece anca bitirir vallahi. Daha hep buralar duruyor şöyle A'dan Z'ye kadar bakın. Tek iki sıra gitti daha. İyi olsun diye yapıyor ama bir daha üstünden gidecek zaten. Ha, bıraksa aslında çok hızlı gidiyor. Bıraksan uçuyor aslında. He. <laughs> Allah seni alsa dikkatli yap bari. Yaklaşın da az da seni çekim. Bunu da attım, burada kalmış.
Heh, toprakla oyna da enerjini at Ömer. İnşallah motorun sesinden rahatsız olmuyorsunuzdur. <coughs> Benim de boğazıma bir şey gitti vallahi. Niye böyle? Polen mi geliyor? Ne oluyor? Ağaçlar çiçek açtı. Hasan ben yapayım mı?
Ha?
Yapayım mı?
Yap da yoğuracağım ben. Çok sıcak. Çok aşağı yaptırır.
Bir deneyim bakalım gel.
Ha?
Deneyim.
Ayağına dikkat, fazla yaklaşma oraya. Şunu şöyle edeceğim.
<laughs> Evlerine doğru uçuyor musun? Dur.
Allah ne uçma değil de. Arkadaşlar bundan bizim akrabamız ayağına kıstırmışmış o şey demirine.
Ne yapmam gerekiyor? Şöyle sen bana söyle. Yok canım, ayağımı korkmuyor.
Bayağı bir sıkıntı çekti.
Oraya ayağım
Konya'da da olmuş diyor Nail Usta biri. Şunu var ya, şu gazı vereceğim. Şöyle. Sonra şu kolu bu tarafa çekip şu düğmeye basacağım kendine doğru.
Nasıl çekeceğim?
Dikkat et bak, alır götür ha, bu öyle şey değil. Üstüne basman lazım. Basmadın seni götür vallahi. Hadi.
Allah'ım korkuyorum ama.
O zaman gel boş ver arkadaşlar. Cansu bana biraz hızlı sür diyordu, şimdi de gitmiyor ama diyor. Normalde kaldırırsa da çok şey yaptık ya, derin sürüyor. Ondan dolayı şey yapıyor. Bir, bir kere gidiyorsun yani. Böyle öbür türlü iki yüz sürmedense böyle
Böyle kaldırsam uçuyor arkadaşlar. Gitmiyor ama.
önünü biraz kaldır gibi yapacaksın. Ha o zaman gider. Yavaş kaldır bak. <laughs> Sen bırak bir şey hem orada bir şey yaramaz. Sakatlıkla çıkarım dur. Şu gazı şey, o elini bırak oradan. Ha tamam. Sen al.
Çok hızlı gidiyor.
Salınca önüne hızlı gider işte.
<laughs> Ama ben bunu bir iki daha denesem yaparım.
Bu normalde hani ayar ayar bak şu ayarını kaldırınca aslında hızlı gider de o zaman da derin sürmez işte.
Aslında zor değil de. Şu aniden gitti ya, ondan korktum arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz çok cesur bir insanımdır.
Derin sürmez o zaman da
<laughs> Sende de aynı oldu bak. Benden değil yani. Ama yine de böyle e, erkek gücü isteyen bir makine arkadaşlar.
bak
<laughs> Ralli yaptın ralli.
Ulan kaldırsam göstereceğim göstereceğim de.
<laughs> Hasan şu orta kalmış, gördün mü orayı? Hasan. Hasan orada bir çizgi duruyor.
Ha?
Ora.
Ne?
Orası.
Baba sen yapsana.
Ömer gel annem. Al ya.
Bu atı veriyor. Çok kuvvetli makine arkadaşlar. Gel. Gel annem gölgeye gidelim.
Böyle gidecek böyle.
Neyle?
Böyle gitsin.
He öyle gidiyor ya.
Sarı gitsin diyor o ya. Bir daha sürer bir daha.
Ne yapıyorsun Ömer? Hatta mı burada annem Hasan? Öyle gitti mi ama otlar almıyor.
Anlıyor mu?
Hızlı gidince otlar almıyor. Yani alıyor da o kadar değil. O da iyi alsın diye uğraşıyor.
Gel buradan bak gel buradan bak.
Buradayız annem. Biz de buradayız. Gel. Evet can dostlar. Bahçenin yarıya gelmişken ablam geldiler.
Merhaba sevgili takipçilerimiz, kardeşimin kanalına hoş geldiniz. Köpeğinize şey takılmış, patates torbası koymuşsunuz.
Aman ora.
Zincirini onu pıttırdım. Önüne gelirsem beni seviyor, arkamı döndüm mü havlıyor.
He.
<laughs>
<laughs> Yalnız ya cesurlaşamıyor.
Halası nasıl Ömer'ime çerezler almış. Halası nasıl
<clears throat>
O abinin.
çerezler.
He abinin.
Halası birçok çerez almış Ömer'ime.
Al sana bunu aldım hala.
Birçok.
Al.
O ikimizin Ömer'ime.
Hı.
Po po al. Nasıl güzel olmuş Ömer'imin kafası da.
Kısıyor arkadaşlar.
Gel halası geliyor.
Aksini söyleyene kısıyor.
Kafasını yerim ben onun kafasını.
Elma şurada sandalye var ya getir otursa onun içinde.
Babam benim.
Gel buraya otur sen. Ben önce
Oradan alıversın.
Yo yo al.
Onun içinde havuzun içinde havuzun.
gideceğim zaten Yüksel'e.
Şuradan alıversin.
Yellene yellene gidiyorsun asıl.
Ne diyor Elmas?
Araba tutacağımız da gidelim diyor.
Ne mi?
Bize gidelim.
Arabayı yıkamacıya vereceğim.
Sandalye geliyor.
Bize gidelim.
Arabadan yıkamacıdan şey aldı da randevu.
E o gitsin biz gidelim. Gelsin sonra.
Gitmişim okuldan gelir ya.
Ha.
Saat üç saati var.
Arkadaşların yanına gidecek.
Yo yo.
Ablam niye kankiler oldu vallahi.
Dün toplandıydık onlarla.
He nasıl olmuş?
Ee, nasıl yapmış Allah.
Onda şey yaptık hatta para günü yapalım diye karar verdik düne.
Dün kim İlkay ablam diyordu herhalde.
He, onda geri çağırdılar. Icının eşleri izin vermemiş.
Yavuz, hani işçiye olanı?
Ha.
Lan ben sen çağırdığın haberim yok ki.
Bunu çoklar almışmış öyle.
<laughs> Ne bilsin.
Ben Ömer'ime geldim. Sizin burada olduğunuzdan bile haberim yok.
Öyle mi?
Ablamın bahçesi nasıl otlu ya.
Daha yolumuza bakalım.
Daha bir de gitmeden bir daha yapmışlar bu makineyle.
Şey mi ki ters olduğundan mı ki? Çok tersli ya.
Ne?
Annen yedirsin dur da annen yedir.
Ne? Ondan yedireceğiz annem.
He he tesli.
Cansu oğlum kapağıyla.
Şeyle yedir mi kapağıyla? Aynen.
Ben senin burada olduğunu bilmiyordum aşkım ya.
Sen kendin yemen annem ben yiyeyim diyor.
Elmas derane çıktı.
He, şey, şey getirdik.
Aç Ömüş, aç Ömüş.
Al al. Aa, aa, aa.
Al hala.
Ana, annen annen.
Koy diyor Can sen yedir bari.
Kolay.
Annesi yedirsin bir de.
Evet arkadaşlar. Elini önden çek.
İkinciye döndü Hasan'ım.
Bayağı zorlandıydık arkadaşlar başta ama yaptıkça insan alışıyor.
He.
İlk acemili o zor gidiyordu. Şimdi kendi gidiyor, ben durduruyorum bayağı. E şeysini falan ayarladık da.
He, iyi oldu. Köpük gibi oldu aynı. Çok güzel oldu. Hasan'ım belledi. Bunu da belledi. Hasan'ım her şeyde eli var maşallah. Subhanallah.
Allah çok güzel sürüyor. Bir daha sürdü mü kaymak olur. İçinin otu da ölür. Birilerini yolduk, yığdık, koyduk Cansu'yla. Vallahi öyle işte seyircilerim. Ben de duramadım geldim. Ben de yoldum, Cansım da attı. İyi oldu, güzel oldu. Sonra kaldı şu dalların yanı. Ona da yağmur yağarsa yükselinir şöyle kıyıları bir dolanırız. Dalların dibi kaldı. İnci dalına değsen olmaz. Öyle bir yapalım bağım seyircilerim. Allah Hasan'ım belledi. Hoşuna attı. İki nohut ekmeğim çaydım. Yarın geldi mi kocam bir daha sürer burayı. O zaman iki otlar. Nohut da yine yerim. Sirtak sürüş Hasan'ımı daha bilemez belki. Ama öğrenir kalan. Öğrendi sayılır yani. Biz de Ömer babamla burada bakıyor. Otu yolduk, yığdık le Ömer'im. Babaya bakıyor le.
Baba.
He.
Hada, hada, o.
Hasan o, Hasan o. Hasan'ıma bakıyor. Biz de ikimiz Cansu da Yüksel'imi getirmeye gitti. Eve gidecekler onlar. Yüksel de motor, öteye büyük motorumuzu yaptırmaya gitti. Yağ kodutmaya. Biz de Kur'an kursuna çığırdılar, buraya geldik. Hem bakıyor hem oturuyor olduk.
Hada,
Korkuya da oturduk. Bakıyor ne Ömer'im?
hada,
Hasan'ıma bakıyor ne?
hada,
Ay Hasan motor sürüyor. Biz de bakıyor seyircilerim. Bir denemesi sirtağı acemiliğine bir sürsün bakalım ne şekil olacak. Gezer diriliğim olsaydı Rükiyem gelin adına kertilerini yapardım. Stillerini stillerdim. Kendileri de gelince sularlardı ama yok. Yokucu ot yoldum, gücün oturdum buraya. Olmuyor. Allah'a billah. Yağmur çok yağdığından <clears throat> ot hırtlağından kalktı. Maşallah her yer ot.
o.
Ot ne Ömer'im? Ot diyelim Ömer. Ot de. Ot, her yer ot de. Ee, Bizim bahçeye geldi sıra. Çitimiz sürülecek. Ondan sonra da bahçemizi yapacak inşallah. Havarımızı ekecek. Ecik geç kaldı diye şey diyorum, yüksel hazırlıyor beni. Her, her gecekte sen mi kaldın diyor. Yine yok oturuyor bari. Nasıl olsa yapacak diyor. Soğan ne çok güzel oldu ama kara tohumun, pırasa, maydanoz ekilecek duruyor. Hasan mazot bitti be gitti.
Mazlum mu benzin mi soralım da bakalım şunu da.
He.
Bitti, onu bir koyalım arkadaşlar. İyi oluyor, ikincisi daha kolay oldu, alıştık.
He, çok güzel oluyor. Ha.
İyi de pamuk gibi de yapıyor.
Bitti Hasan, bitti bitti.
Bitti mi Ömer?
Ben ne dersem aynısını diyor Hasan'ım bu da.
Ee, durum böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyilik yapandık. Bahçeye sürdik. Motorun benzini bittiydi. Atlam gibi benzini şeysini sordum. Bunları yağsını koyduk. Benzini yağa koyduktan sonra arkadaşlar el şeysinden çalıştırma ipi var. İp çekmedim nedense. Neyden oldu anlamadım. Şurada Ahmet işte var. Gel tekerlerini taktım bunun. Şimdi onu ona götürüyorum. Bakalım neydense. O artık söyleyecek. Ustasına götürüyor bakalım. Yağ şişi fazla gelmiş arkadaşlar. Yağı koyduk. Şimdi tamir yapıyor. Buralarda görüyorsunuz. Ahmet işte fazla yağ yapıyor arkadaşlar. Süpürdük ne ettik burayı ama yine attı. Şimdi bir daha süpüreceğiz. Balata spreyi aldık geldik. Ahmet işte yaptı arkadaşlar ama yağ atıyor daha görüyorsun. Aslında o kadar çok da yağ olmaz. Az mı koyduk? Evet. Evet arkadaşlar yaptırdım geldim. Şu şeysini de düzelttim. Şu tersmişmiş. Alihan ben de bilmiyorum ya, bunu hiç görmedim.
He.
A, öne bakıyormuş.
Şöyle mi bakıyor şöyle?
O da takılıp kalıyordu. Elimin huranı arttı şeyecek diye. Gitmiyordu. Bu oldukça yere gömülüyor. Ben kalkmazsam gitmiyordu. Kendi gitmiyordu yani.
He.
Ben kalkınca gidiyordu. O da bayağı yordu. Bitirdim ben şimdi şöyle eline sürüyorum. Bahçeye bir şöyle sürdüm. Bayağı da yumuşak oldu da. Şimdi yapılınca da güzel oldu. Şimdi iyi gidiyor bak. Geçerken güzel şimdi bak. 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 Daha önce gitmiyordu. Görüyor musun? Şimdi güzel. Daha önce elimle kalkmıyorum. O da benim elim var. Şöyle kalıyordu o zaman. Bak şimdi gidiyor.
Annem de Ömer yardım yaptı arkadaşlar.
Duyulmaz ki bunun sesine senin.
Vermiş de kapıya çağırıyor. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet dostlar şöyle güzelce oyun oldu. Üstünden geçince son başta sabah çok yorulmuşum arkadaşlar. O şey demir ters olduğundan dolayı olmuş. Ben de onu pulluk görevi gibi yer şey yapıyor belliyordum. Hiç aklıma da gelmedi onun ters olacağı. Bir de öyle takılıymış. Ben de hiç çevirmediydim şey olunca. Sadece aşağı yukarı düşürdüm bir. Ama çevirmediydim. Onu çevirince güzel oldu. Bitti arkadaşlar, şöyle kenarlarda sürdük. İyice naz oldu. Şimdi evet başta sabah gidiyordu arkadaşlar beni. Sonraki gittiğimde iyi kendi gidiyordu. Sabah bayağı uğraştıydım. O şeyden dolayı. Ama öbür tarafta buradan fazla derin oldu onun şeysine. Olduğu yerde de şey yapıyordu. Öbür taraf daha derin oldu yani. Ama güzel oldu. Otlar falan koparıyor. Makine iyi, hoşuma gitti. Değil mi Yüksel Usta? Makine iyi. Ablam götürün sizin orayı da sürün diyor. Ama bakalım bakalım nasip. Nail Usta şey yapmazsa, iş falan olursa götürür. Olmazsa o sürer bakalım. O zaman arkadaşlar bugünün videomuz böyle olsun. Eve doğru gideceğiz. Acıktık. Saat bayağı geçti. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.